Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Urfa yöresine ait frenk tava yapıyoruz. üç malzeme ile oldukça lezzetli ve harika bir frenk tava yapıyoruz. Mutlaka deneyin derim. Zırhtan geçirilmiş üç yüz gram etimize tuz ekleyip hafif yoğuruyoruz. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Yoğrulmasın, köfte gibi olsun istemiyoruz çünkü. Tuzun her yeriyle buluş, etin her yeriyle buluştuğunu anladığımız noktada yoğurmayı bırakıyoruz ve tepsinin ortasına toplayıp elimizle hafif bastırarak yayıyoruz etimizi. Herhangi bir baharat kullanmıyoruz, hiçbir şey kullanmıyoruz. Sadece et, domates ve tuz var. üç buçuk adet orta boy domatesimi dörde böldüm. Bu şekilde etimin etrafına, kenarlarına diziyorum. Gördüğünüz gibi domateslerimi de sadece tuzla tatlandıracağım. iki yüz elli derece fırında yaklaşık iki, yaklaşık otuz ve kırk beş dakika arası pişiyor. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Domatesleriniz kızarınca, etiniz pişince pişmiş demektir. Bakın gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Ha, yemeğimiz pişti, hazır. Gördüğünüz gibi oldukça hem kolay, hem az malzemeli, hem çok pratik, muhteşem bir yemek oluyor. Tabii yanındaki garnitürleri saymazsak üç malzemeli oluyor. Yanına garnitür olarak da hazırladığımız köz biber, köz patlıcan e, hazırlıyoruz. Yufka ekmek ve soğanla bu şekilde dürüm yapıp tüketiyoruz. Özellikle yazın Urfa'da çok sık yapılır bu tepsi yemeği. Mutlaka siz de deneyin. İsterseniz yanına pilav da yapabilirsiniz. Pilavla da servis edebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Ama Urfa'da özellikle yazın bu şekilde servis ediliyor. Frenk tava dediğimiz başka bir tavamız da var. Başka e, tencerede pişmiş hali de var. O biraz daha farklı oluyor. İlerleyen günlerde inşallah onu da sizinle paylaşırım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.